Herkese merhabalar. <laughs> Yine ben bir kitap alışverişi videosuyla geldim. Bir ve ikinci videolar arasında bayağı bir zaman geçmişti. Şimdi e, belki sık oldu biraz ama yine de çok heyecanlıyım. Ben kitap alışverişimi nereden yapabilirim? B K M Kitap'tan yapabilirim. Bu alışverişi ben ne zaman yaptım cidden hiç hatırlamıyorum ama sanırım dört iş günü içerisinde geldi. Yani öyle bir aklımda kalmış. E, tamamıyla bakıp zaten bir yerlere yazmış olacağım şu anda. Artık ben şunu gözlemledim kendimde. Bir güne e, o kadar çok şey sığdırmaya çalışıyorum ve sürekli kafamda bir şeyler dönüyor ki e, kaç kitap aldığımı unutmuş <laughs> olabilirim. Ya ama yanlış hatırlamıyorsam altı falandı. Hemen hızlıca kitaplarımı etrafında olan pıt pıtlardan kurtaralım sizinle beraber ve incelemeye başlayalım. Ben de bir yandan hatırlamış olurum aslında. Bu arada doğru bilmişim, altı kitapmış. <laughs> Şimdi en üstte olandan direkt sizlere takdim etmeye başlıyorum. Öncelikle hani şu süreç veya biraz da site hakkında bahsetmem gerekirse aslında daha hani biraz detaylı olarak bu site hakkındaki yorumumu bir önceki B K M kitap alışverişi videomda söylemiştim. Eğer ona da hani bakmak istiyorsanız gidebilirsiniz. Mutlu da olurum yani. Ama şöyle bir özet geçeyim ki gerçekten fiyat açısından ve indirim açısından benim çok beğendiğim bir site. İş Bankası yayınlarında ve Yapı Kredi yayınlarında yanlış hatırlamıyorsam hani bu iki yayında ama İş Bankası kesin, onu biliyorum. yüzde elli indirim çok uzun bir süre ve belki hani bir, bir buçuk, iki ayı aşkın bir sürede devam etti. Ee, zaten oradan da aldığım kitaplar var. O yüzden bence açıkçası her şey gibi kitap fiyatlarında tavan yaptığı bugünlerde böyle bir site yapmanız, hani kullanmanız sizin için de ayrıcalıklı olacaktır. Şimdi bakalım kitaplarımız hasar almış mı almamış mı? Çünkü içinde ciltliler de var. İlk kitabımla ve en üstteki kitapla başlıyoruz. Aa, çok güzel. Ayraçlarını değiştirmişler. Böyle kırmızı ayraçlar vardı. Arkasında işte bugün kaç sayfa okuduğunuzu yazabileceğiniz ayraç vardı. Bence bu tasarım da bu arada çok tatlıydı. Yine aynı meseleyi yapmışlar. Yani kaç sayfa okuduğum kısmını yapmışlar. Çünkü bence bu zaten B K M'ye özel bir şey. Yani benim bildiğim ilk defa bu, e, ne diyeyim bu site başlattı bu olayı. Sonrasında illaki başka bu tarz bir ayraç çıkaran siteler olmuştur ama, e, başından beri hangi tasarımı yaparlarsa yapsınlar bu devam ediyor. Virginia Woolf'un bir sözü verilmiş burada. Yaşamdan kaçarak huzur bulamazsın. Hemen bir yakın plan. Az önce bir tık bir ucundan görmüş olabilirsiniz ancak Pandalar Uçabilir. Ben o meşhur D K'ya gidip gelirken bu kitabı görmüştüm ve inceleme fırsatım olmuştu böyle. O an almamıştım. Çünkü açıkçası hani biraz da ıı, kitap alışverişini sitelerden ya da fuardan yapmayı tercih ettiğim için. Her kitabın çıkardığı kitaplar gerçekten çok güzel oluyor. İşte gerek kapak tasarımları açısından gerek içerikleri veya yazarları açısından ben çok beğeniyorum. Ve bu Pandalar Uçabilir de gözüme ilk, tabii ki ilk göze çarpan unsur olarak kapak tasarımından kestirmiştim. İnceleyince de hani böyle şey gibi düşündüm. Bu e, böyle insanı o dinlendirebilecek, sakinleştirebilecek, onu motive edebilecek tarzda kitaplardan biri olabilir diye bir düşünce peyda etti zihnimde. Öyle olunca da dedim ki niye şans vermeyeyim? İlk araştırdığımda bu kitabı B K M'de yirmi dört liraydı etiket fiyatı. yüzde elliden on iki liraya düşmüştü. Sonra zaman içinde bu arttı ve on yedi liraya çıktı. Ee, ve yüzde kırk beş indirimli haliyle falan on yedi liraydı. Şöyle tatlı bir ayracı var. Ve ayrıca kitapta en çok ilgimi çeken olaylardan biri de şöyle görebileceğiniz üzere içinde çok fazla böyle tamamen simsiyah sayfaların olması. Bakın içindeki illüstrasyonlar çok fazla ve çok güzel görünüyor. Bu yüzden e, bir an önce okumaya sabırsızlanıyorum. Şimdi ikinci kitabım. Allah Allah, bu nasıl bir şey? Efendim, yabancı yayınlarının çıkarmış olduğu bir kitap. Cindy Pon yazmış, İsyan. Bir serinin birinci kitabı. Serinin ismini inanın hiç bilmiyorum. Ee, <laughs> yani belki vardır ama ileriki zamanlarda öğreniriz zaten. Aynı zamanda bu kitap şimdi arkasında gördüm Paste Magazine'e göre iki bin on yedi yılın en iyi genç yetişkin romanıymış. Konusu şu şekilde. Dünya artık öyle bir hale geliyor ki sanki iki zıt kutup var. Yani bir taraf zenginler, bir taraf fakirler. Ve hava kirliliğinden, çevre kirliliğinden zenginler kendileri için hazırlattıkları özel kostümlerle yaşamlarına devam edebilirken fakirler daha kırk ile otuz beşli yaşlarını görmeden vefat ediyorlar. Bu düzenin mağdurlarından biri de baş karakterin annesi. Annesi hayatını kaybedince bu hırslanıyor, arkadaşlarını topluyor ve birlikte bu, e, işlerin çıkış noktası olan Jin Holding'in içine sızmaya çalışıyorlar. E, bu düzeni değiştirmeye kararlar ve bu yolla tabii ki işte Jin Holding'den bir adet kız var, bunlar bir çıkmaza sürükleniyor falan. O tarz duygusal, psikolojik olaylar da var yani işin içinde. Ve hani bu tarz kitapları da böyle efendim Warcross gibi bir zaman böyle kasıp kavuran ortalığı, Warcross gibi, e, Başka ne var? İşte mesela Yıldızlara Sarılı Kraliçe her ne kadar sevdiğim bir kitap olmasa da o tarz böyle ütopik kitapları da uzun zamandır okumadığımı fark ettim. Biraz tuzlu bir kitap. Bence en çok bunun nedeni yayın evinden dolayı. Çünkü yabancı yayın evi hani çıkardım güzel kitap çıkartıyor ama çok pahalı kitap çıkartıyor ve o kadar kalın bir kitap değil. Yani birçok ciddi kitaba göre elimde tuttuğumda falan böyle ince geliyor bana. Ama e, kırk altı buçuk T L'ydi. Feda olsun. Çok merak ediyordum. Gerçekten uzun zamandır bunu istiyordum. Artık kaç ay oldu hiç bilmiyorum ama sonunda kavuşmak nasip oldu ve bir an önce okuyayım inşallah. Şimdi üçüncü kitabım. Hemen geçiyorum efendim. İş Bankası yayınlarından minicik bir kitap. <laughs> Anton Çehov'un Kara Keşiş adlı kitabı. Kitap etiket fiyatı üzerinden yedi T L ama B K M kitapta daha önceden de bahsettiğim gibi e, İş Bankası yayınlarında yüzde elli indirim vardı. Bu yüzden üç buçuk T L'ye denk geldi. Şöyle, ben Çehov'un e, daha önceden de herhalde bahsetmiş olmam gerekiyor ama emin değilim tam bunu bahsettim mi bahsetmedim mi. Vişne Bahçesi diye bir kitabını almıştım ve onu da yakın zamanda okudum. Tiyatro biçiminde yazılmış bir kitaptı. Hem bu yüzden bir merak ediyorum çünkü daha önceden hiç tiyatro tarzında yazılmış bir şey okumamıştım. Neyse efendim, onu alıp okuduğumda yani ben şöyle açıkçası Rus edebiyatında biraz şunu hissediyorum. Bazen diyorum ki bunlar ne konuşuyor? Yani gerçekten çok saçma gelen kulağa cümleleri var. Adamların duyguları birden değişiyor. Bir yandan ağlıyor, bir yandan gülüyor falan. Ama sonuç olarak dedim ki niye bir daha şans vermeyeyim? Evet. Geldik dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitabım açıkçası biraz nedensizce, yani nedeni anlayamadığım bir şekilde çok kalbimin ısındığı bir kitap. Nedense bana çok yakın geldi. Yine o meşhur D K'ma gittiğimde, çünkü D K gerçekten benim kitap keşfetmem için çok güzel bir yer haline geliyor sanırım. D K'ya gittiğimde Timaş rafına göz atarken hep bir göz gezdiririm oraya. Çünkü güzel kitapları vardır. Konumuza dönelim. <laughs> Timaş rafına göz atarken gördüm ki öğretmenin not defteri diye bir şey var. Allah Allah dedim. Öğretmenlik hani küçüklükten beri hep çok ilgimi çeken bir meslek oldu aslında. Şu anda o kadar değil ama iyi yanlarında kötü yanlarında gördükçe yine de sanırım orada içimde bir yerlerde öğretmenlik var. Öğrencilerinin duygu düşüncelerini, onların hayatlarına değinerek anlatmış bir yandan. Hani onları anlamaya çalışmış, yaşadığı anılar var sanırım bazı içinde. Tam net olarak konumlandıramıyorum. Sadece gerçekten e, ya okurken mutlu edebilecek bir kitaba benziyor beni. Bu yüzden okuduğumda tam olarak bence size de anlatabilirim güzel bir şekilde. Fiyatını şu anda inanın hiç hatırlamıyorum ama daha sonradan e-faturadan bakıp sizlere şurada vermiş olacağım. Ve Geldik son ikiye. Orion! Şu anda elimde bildiğiniz Almina Taner'in yazdığı Orion'u tutuyorum. Kapağı çok güzel. Özellikle bakın şuradaki yansımalar, yani görüyor musunuz şu an bilmiyorum. Sanırım görünmüyor kamerada ama gökkuşağı renklerinde yansımalar var. Almina Taner zaten bence biliyorsunuzdur ama e, bir YouTuber ve aslında o booktuberlığın patladığı dönemlerin booktuberlarından biri. Daha sonra çok böyle kitap içerikli videolar e, hazırlamasa da, yani o yönde devam etmese, genel bir e, içerik tarzına gitse de kitaplara olan ilgisi devam ediyor hala diyebiliyorum. Almina da e, Wattpad üzerinden kitabını, bu Orion'u yazmaya başlamış. Açıkçası onu yazdığını biliyordum. Yani yazma sürecini de az çok biliyordum. Sadece hiç okumamıştım. Wattpad'de sanırım ilk böyle birkaç bölümü var. Ee, bir süre oradan yazmış. Geri kalanını işte basılı kitap olunca zaten okursunuz diye düşünmüş. Konusunu detaylı olarak bilmiyorum gerçekten. Çünkü hani biraz açıkçası şey gibiydi. Çok e, eskiden tanıdığınız bir insanı ya da tanıdığınız gibi hissettiğiniz birini bir şey çıkarsa veya bir resim yapsa, bir kitap çıkarsa, bir eser yapsa, bir e, ne diyeyim yemek yapsa bile sonuçta e, onu bir tatmak, duyumsamak, okumak ihtiyacı duyarsınız ve onu istersiniz ya. Ben de açıkçası biraz aynı durum oldu. Bir de şimdi çok fazla böyle e, Orion Orion olunca dedim şu kitap neymiş, bir de ben okuyayım. Zaten çıkalı çok fazla olmadı. Benim bildiğim Ekim ayında falan çıkmış olması gerekiyor. Bakınız. Vallahi bu konuda tebrik ediyorum. Ben ciltleri yıpranmasın diye hani kıyamadığım için ciltli kitapları hep e, çıkartarak okurum. Yani hep böyle iç kapağına bakarak okurum. E, bu sefer gerçekten çok beğenerek okuyacağım bir kitap olacak. En azından kapak olarak gerçekten şu anda çok beğendiğimi söyleyebilirim. Sadece burada beni üzen bir tane nokta oldu. Hani bu da B K M ile alakalı bir sıkıntı aslında. Şu ana kadar gösterdiğim kitapların hiçbirinde hiçbir sıkıntı yok. Yani gıcır gıcır elime gelen kitaplardı. Ee, ama burada Orion'un şu üst kısımlarında bir yıpranma var. Kenarı böyle bir tık ezilmiş. Ya açıkçası yani bu tarz e, aşırı göze çarpmayan hasarlara çok takılmıyorum. Çünkü biraz hem insanlık hali hem gerçekten uzun yollardan ve bir sürü kargo e, sürecinden geçiyor. Hani bu yüzden <laughs> aslında bu tarz şeylerin olması çok daha az. Ciltli kitap olunca ve hani sonuçta dışarıda ince bir cilt var değil mi orada? Şu karton kapak ama cilde göre çok daha kalın. Bu yüzden de ciltli kitap olunca onun ım, yıpranma olasılığı çok daha artıyor. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam otuz T L'ydi ben aldığımda. Hani ben aldığımdaki fiyatlarını söylüyorum. Ee, tabii ki şu anda oynamalar olmuş olabilir. Son kitabım ve artık bu videonun kapanışı.
Şeyma Demir'den Bana Öyle Bakma diye bir kitap. Bu daha çok hani bir aşkı, bir sevdayı anlatıyor. Ee, bir yandan böyle insanın iç dünyasındaki çatışmasını, helal haram ayrımını ve temelde Ece ile Ali'nin öyküsünü anlatıyor. Açıkçası ben görmüştüm ama hep hani şu şekilde gördüğüm için hiç kalınlığına dikkat etmemiştim. Elime alıp da pek öyle baktığım da söylenemez. O yüzden beklediğimden daha kalın çıkan bir kitap oldu. Bence yaparız. Cidden yaparız çünkü merak ediyorum. Ee, okuyan hani B K M kitaptaki yorumlara da baktığımda gerçekten işte okunması gereken bir kitap, çok güzel tarzı şeyler görünce ben orada bir gaza gelme anı yaşadım. Ve bu da yirmi lira, yirmi iki lira tarzı bir fiyata sahipti. altı kitabıma kavuşmuş bulunuyorum. Sizlere de bu videoyu en kısa zamanda kavuşturmak için bekliyor olacağım. Daha doğrusu bekliyor değil. Tabii ben burada beklemiyorum. Ben burada edit yapıyor olacağım. <laughs> Hepsini hep beraber güzelce okuyalım. Aralarında okuduklarınız varsa hani veya okumak istedikleriniz varsa bunlar hakkında bütün yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Çünkü hem yorumları okuyorum, oradan motive oluyorum. Bir yandan güç buluyorum kendime e, video çekmek için. Her şeyden önce tabii kitapları, kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. Ben yine buraya oturup beş saat boyunca sizlere bir şeyler anlatmadan, dırdır yapmadan önce hemen onun bir önüne set çekerek artık bu videoyu sonlandıralım. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu anda ekranda çıkan şeylerden kanalımdaki herhangi bir videoya gidip abone olabilirsiniz ki eğer abone olmadıysanız ve yeni geldiyseniz de abone olursanız çok sevinirim. Ee, video önerilerinizi, eleştirilerinizi, şikayetlerinizi, sorularınızı, her şeyinizde dediğim gibi tekrardan ve belki on belki beşinci kez dediğim gibi aşağıda bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bol bol kitap okuyun. Hepimiz okuyalım. Okuyan bir millet olalım. Görüşmek üzere.